Merhaba arkadaşlar, ben Albatros Design'dan Murat Tosun. Bugün sizlere e, Photoshop'ta MoverGif yapımını öğreteceğim. Bu genelde işte yok web tasarımda kullanılır. Herhangi bir resmi bunu koyamazsınız, ancak hoş geldiniz sekmelerinde genelde çok olur, çok görürsünüz. İlk olarak File'dan, New'den width otuz, height yüz elli, background content white olacak. Yeni bir new, yani yeni bir doküman açıyoruz. Sonra yazımızı yazı yazıyoruz. Albatrose. Sonra Move tool aracına tıklayıp C T R L T yapıp şunu şöyle yapalım. Büyütelim biraz. Tamam. Sonra şu background'a background'a tıklayıp rectangle, rectangle ya dikdörtgen aracıyla şöyle bir yeni bir dikdörtgen açıyoruz. Sonra Albatros'u ona da bir stil verelim. Fazla uğraşmayacağım, anlayın yeter benim için. Albatros'u da böyle tıklayıp yani buna da stil verelim. Sonra yeni bir layer açarak e, Custom Shape Tool'da şu shape'e tıklayıp şu shape'i seçip şöyle bu boyutlarda ee, tabi stil farklı olsun ki anlaşılsın. Tamam. Böyle bir layer e, shape açıyoruz. Sonra Albatros'un gözünü kapatıyoruz. Sonra şu Move tool aracına e, Windows'a tıklayıp Animation'a, yani tekrar Animation'a tıklıyoruz. Sonra buradan yeni frame açıyoruz. Şu, şuna tıklayarak açabiliriz. Ee, yeni frame açtıktan sonra e, bu layer'a tıklayıp Albatros'un gözünü Shift'e basılı tutarak açıyoruz. Sonra e, tekrar Shape'e tıklayıp yani, e, Shape'e tıklayıp bu shape'imizi, yani şeklimizi yön tuşlarından sağa tıklayarak sona gelecek şekilde, yani sonuna kadar yapıyoruz. Sağ tıklayıp sağ tıklı tıklı kalıyoruz. Yani sağa basılı basarak kalıyoruz işte, anlayın. Sonra e, şu şuna tıklayarak frames yedi yedi, işte bunlar hepsi seçili. Şurada all rays olacak. Bu previous frame, frame olacak. Okey. Tamam. Böyle dokuz tane sekmemiz açıldı. Bu bize yeterli. Yani ilk çalışmamız için yeterli. Siz kendinize göre şeyler bulursunuz. Sonra e, bu kapatıp yani şunu alta alıp şuradan e, File'dan Save for Web Device'a tıklayıp Herhangi bir yere kaydediyoruz. Bunlar siz ayarlarsınız. Hepsine benden bakın. Mesela şu yani işte ism, ismi yazıyorsunuz, isminizi yazıyorsunuz. Ee, sonra internet girip Google'a hızlı upload, buradan göz ata tıklayıp şuydu bizim GIF'imizi açıyoruz. Yükle diyoruz. Kusura bakmayın, başım ağrıyor, hastayım biraz. Sesim kötü gelebilir. Yüklen yüklenmedi, sorun çıkarttı. Tekrar yüklüyorum. Heh, tamam. Buradan image link'ten direct link. Onu alıyoruz. C T R C yapıp ara çubuğumuza yapıştırıyoruz. Bakın, MoverGif yapımı bu kadar.